Dancing on dangerous. Da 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 dancing on dangerous.
T V yüz'ün ilgiyle izlenen sağlık programı Biz Bize'yi sunan Demet Şener, güzellik fuarına katıldı.
Sizce Türkiye'deki kadınlar bakımlı mı?
Evet, çok bakımlılar bence. Yani genel olarak evet.
Diğer ülkelere mesela kıyaslamaya kalksanız Türkiye önde mi gidiyor yoksa biraz daha geriden mi gidiyor bu bakım konusunda?
E, vallahi şöyle, ben Yunanistan'da da yaşadım, Amerika'da da yaşadım. E, bizler çok daha temiz ve bakımlıyız. Yani bakım demek illa oje sürmek değil ama bir takım kişisel e, bakımlarımız bence daha önde.
Ünlü manken her şeyin başının temizlik olduğunu vurguladı.
Yani tırnaklarım her zaman kısa, temiz, saçlarım her zaman temiz. Yani bir kadın temiz kokmalı bence, koku çok önemli. Tabii ki biz kadınlar çoğu şeyi kendimiz için yapıyoruz. Aslında erkekler için yapıyor gibi gözüksek de kendimiz için ve diğer kadınlar için yapıyoruz bence. Onun dışında her zaman yüzümü temizlerim ve nemlendiririm. Onun dışında çok fazla e, oynamıyorum. Yani çok cilt bakımı ya da çok farklı kremler kullanmıyorum. Benim için bakım aslında hani kaynak saç takma, tırnak takma, kirpik değil. E, daha çok temizlikle doğru orantılı galiba.
bin dokuz yüz doksan beş yılı Türkiye güzeli olan Demet Şener, hafta içi yapılan Miss Turkey'de dereceye giren Dilara Korkmaz, Cemrenaz Turhan ve Şira Sahilli'yi çok beğendiğini söyledi.
Bence bu seneki kızlar çok e, bana çok daha güzel geldiler. E, bir kere pırıl pırıl genç kızlar. Önlerinde çok güzel ama zorlu bir hayat var. Onlara buradan gerçekten başarılar diliyorum. Çünkü ben on sekiz yaşını bile doldurmamıştım Türkiye Güzeli seçildiğimde. İşte sizlerle büyüdüm. Şu anda kırk dört yaşındayım. Hala beraberiz.
yirmi dört gibisiniz.
Ya teşekkür ederim. Ee, o yüzden e, onların önünde de inşallah çok güzel hayat vardır. E, hata yapacaklar, e, doğru yolu bulacaklar, e, hem işleri konusunda. E, umarım çok güzel olur hayat onlar için. Çünkü çok böyle heyecanla e, işte sesleri titriyor, görüyorum. Ben de öyleydim. O yüzden onları böyle canı gönülden kutluyorum.
İlk evliliğini yaptığı iki bin beş yılında mesleğine ara verip iki çocuk dünyaya getiren Şener, hayatımda hiç keşkelerim yok dedi.
Ben hayatımda hiç keşke demiyorum. Öyle olması gerekiyordu. E, pırıl pırıl çocuklarımı kendim yetiştirdim. O yüzden şu anda bu çocuklarım e, huzurlu ve mutluysa bu benim sayemde. E, o yüzden de bununla da gurur duyuyorum. İyi ki bırakmışım, iyi ki her şeylerini ben yapmışım. Hala yedi yirmi dört onların yanındayım. Hala antrenmanlarına ben götürüyorum, <laughs> okullarına ben getiriyorum, götürüyorum. Bunu da büyük bir keyifle yapıyorum. Eğer bir çocuk sahibiysek e, onları e, geleceğe en iyi şekilde hazırlamamız lazım. Ben de e, her zaman onlara karşı başım dik ve her anlarında yanındayım. Bu da benim için çok büyük bir mutluluk.
Öte yandan Demet Şener'in yeni sevgilisi iş insanı Tolga Arman'la kızları aynı okulda okuduğu için veli toplantısı sırasında tanıştığı iddia edilmişti.
Çocuklarımızla bu ilişkinin başlamasının hiçbir alakası yok. Çünkü çocuklarımız aynı okulda bile değiller. Ayrıca veli toplantısı zaten yapılmıyor. İki senedir pandemiden dolayı <laughs> online bütün toplantılar.
E, sadece birbirlerini daha önceden tanıyorlarmış. Biz de bunu sonradan öğrendik.
Başka yerden mi tanıyorlar? Nasıl yani?
E, çevreden, evet çevreden.
Okuldan değil herhalde, çevre.
Onlar zaten aynı yaşta olunca bir arkadaş grupları var.
Jenerasyon.
Hepsi farklı okullarda da olsalar birbirlerinden haberdarlar.
Böyle bir tanışma arkadaş.
Evet, biz aynı spor hocasıyla e, ders yapıyormuşuz ve tesadüfen bir yerde tanıştık. Öyle gelişti yani.
Her şey yolunda, güzel gidiyor.
Her şey yolunda, o kadar. <laughs> Daha fazla, daha fazla teşekkür ederim.
Mutluluğunuz daim olsun.
Çok naziksiniz anlayışınız için.
Çok sağ olun. İlk adım kimden geldi? Tolga Bey'den mi?
Ya hiç öyle şeyleri ben konuşmuyorum.
O zaman Demet Hanım'dan geldi.
<laughs> Ya.
Aa, aa, sizden mi?
Aa, ya, ya.
Hayır, bence Tolga Bey'den gelmesi lazımdı falan.
Ne fark eder? Sonuca bakalım.
İşte bu. İşte bu. Çok sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Little bit stronger, stronger, little bit stronger.